Selamünaleyküm arkadaşlar, merhaba. Bugün Nihat Coşkun ve Mustafa Can abimizin dörtlü set kurban bıçaklarının bilemesini yapıp hazırladım. Şu şekilde dört set halinde bıçaklarının bilemesini yaptım. Kullanıma hazır hale getirdim. T beş Fransız çeliği, üç milim sırt kalınlığı var. Ee, kök ceviz, dayanıklı bir sapı var. Uzun yıllar kullanabileceğiniz e, güzel bir bıçak. Evladiyelik şekilde. sıfır numaradan başlayıp üç numaraya kadar boyları. Nihat Coşkun ve Mustafa Can abimizin siparişleri üzerine bıçaklarımızın bilemesini yapıp hazırladım. Bir e, keskinlik testi yapalım. Bakalım nasıl olmuş. Sizlerle beraber görelim. Sırayla başlayalım. Gördüğünüz gibi muazzam bir keskinliğe kavuşturduk. Sıra üçüncü bıçağımızda. iki numara. Gördüğünüz gibi jilet gibi oldu. Sıra en son üç numara bıçağımıza geldi. Gördüğünüz gibi şahane bir keskinliğe kavuşturduk Allah'ın izniyle.
T beş Fransız çeliği. Ee, ev kullanımı ve kurbanda kesimde e, her türlü kullanıma uygun. Körelmeye karşı dirençli. Şahane bir çeliği var. Bir kıl testi yapalım. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi kıl testimiz de gayet güzel, başarılı. Şimdi bir de e, bir test daha yapalım. Bakalım asıl sonuç şimdi nasıl olmuş, onu yapalım. Sizler de görün burada inşallah. Yani bıçağımızı deneyeceğiz. Bu şekilde bir tane şişemizi koyalım. Bakalım nasıl olacak, görelim. Ya Allah, ya Bismillah diyerekten başlayalım. Sonuç ortada. Gördüğünüz gibi bu testimiz de başarıyla geçti. Nihat Coşkun ve Mustafa Can abimizin bıçakları hayırlı uğurlu olsun. Güzel günlerde kullansınlar inşallah. Hayırlı Mert bıçaklarını inşallah bir gün herkes tanıyacak. Güzel günlerde kullanılması dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.